8 Aralık'ta Mars Oğlak'ta zirve performansının içerisinde olacak. Zirve yaptığı bir zaman diliminde. Şimdi en güçlü Mars dönemlerinden birisi. Azim, başarı, otorite figürleriyle çatışma. Burada daha çok aileyle ilgili kavramlar gündeme gelecek. Şimdi ergenlik döneminde genç bireylerimiz, kendi yaşantılarını kurmak isteyen, artık ayaklarının üstüne basmak isteyen bireylerimizle ilgili çatışmalar yaşayabiliriz. Bu çatışmalar içerisinde kardeşlerle ilgili haklar, adaletler, sevgi duygularındaki inişler çıkışlar gündeme gelebilir. Ailende, ilişkinde otorite kimse bununla artık çatışma noktasına gelip neydi? Duygularımızı açığa çıkartmak. Yani buradaki en büyük etki artık ben varım, ben buradayım ve ben bunu istiyorum. Bu benim seçimim. Otoriteyle tamamen çatıştığımız buradaki zirve enerjisi biraz da sert ateş elementiyle yükselecek. Ama buradaki ateş elementi kırgınlık, ayrılışlar, bitişler getirmeyecek. Öyle bir enerji döngüsü var ki karşı taraf, evet belki bu bunun artık hakkı. Ben buna güveniyorum. Bunun artık bu şekilde olma zamanı geldi. Bu küslüğün uzamasına gerek yok. Bu barış sağlanmalı gibi temaları frekans olarak ister istemez gökyüzü bize yükleyecek. Yani o kişi birçok sınavdan geçmiştir bu zaman döngüsüne kadar. Onu algılayamamıştır. Artık evren diyor ki yani ben sana vermeye çalıştım, sen alamadın bunun içerisinden ama ben sana artık yüklüyorum çünkü bu karşı tarafın hakkı diyor. O yüzden sen bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde bu kabule geçeceğin bir döngüye girdiğin süreç içerisinde olacaksın. O yüzden bu otoriteyle, ateş elementiyle olan çatışmayı serte asla çevirmeyin. Çünkü size olumlu dönecek. Bu bir zıtlık değil. Sadece burada disiplinli bir şekilde duygularını anlamlı bir şekilde karşı tarafa net ne istediğini bildirmen gerekiyor. Bu kadar. Bunu doğru cümlelerle, doğru eylemlerle ifade edersen, patronların içerisinde de geçerli bu tabii ki. Çünkü otorite bir patron figürünü de yansıtır. Doğru bir şekilde anlatırsan zaten evren sana karşıdakinin enerjisini hakkın ve adaletin olarak yansıtabilmesi için bu frekansı verecek. O yüzden direnç göstermediğin bir döngü olsun.